Herkese merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım, tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, e, haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. on üç on dokuz Eylül haftasının enerjilerine bakacağız sizler için. Bu sefer tersten başladım arkadaşlar. Balıklarla başlayacağız, koçlarla bitireceğiz. Hep balıklar bekliyordu. O yüzden biraz da e, diğer taraf beklesin bakalım. E, balıklarla yapmaya karar verdim bugün. İçimden öyle geldi. Evet, balık burcu arkadaşlarım, bakalım on üç on dokuz Eylül haftasının enerjileri sizler için nasıl? Kartlar neler söyleyecek hep birlikte göreceğiz. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izleyiniz. En azından bir bakınız uyuyor mu uyumuyor mu diye. Ayrıca Eylül ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Oynatma listelerimden rahatça ulaşabilirsiniz. Evet. Şimdi sevgili balıklara niyet ederek kartlarımı karıştırıyorum. İki deste kullanacağım. Evet, balık burçlarına niyet ediyorum. Doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. on üç on dokuz Eylül haftası için olasılıklar nedir balıklar için? Evet, seçelim bakalım. Evet, buradan seçtik. Şöyle koyalım. Buradan da seçelim. Enerji kartlarımdan da seçiyorum. on üç on dokuz Eylül iki bin yirmi bir enerjileri Balık burcu. O ilk kartınız da bakın majör bir kart çıktı. Yıldız kartı. Sevilen kartlardan. Benim de çok sevdiğim bir karttır. Yıldız kartı şansları temsil eder. Hayallerin gerçekleşeceğini temsil eder. Evet, yıldız kartıyla sanki bakın yıldızınızın parladığı bir dönemdesiniz. Belki bu e, size aşk olarak yansıyabilir, iş olarak yansıyabilir. E, ya da hayatınızda oluşturmak istediğiniz şeyler neyse onunla alakalı yansıyabilir. Kendine inan diyor, kendine güven diyor. Rüyaların gerçek oluyor diyor. Aynı zamanda bir şifadır yıldız kartı arkadaşlar. Şu ana kadar rahatsızlıklarınız varsa fiziksel olarak, bedensel olarak Bir takım sıkıntılarınız varsa, hastalıklarınız varsa onların da iyileşme sürecine gireceğini söyler. Onların iyileşeceğini söyler. Yani aynı zamanda şifayı da verir bize. Hayatınızda bazı durumlarla <clears throat> alakalı engeller varsa onların biteceğini söyler. Bir arınma dönemidir aslında. Yani artık iyi zamanlara girildiği e, durumlarda çıkar yıldız kartı. Sanki siz de bir şeylerle alakalı hayatınızda belki sıkıntılar olmuş, belki rahatsızlıklarınız olmuş ama bunlarla alakalı artık her şeyin bittiğini, çok şanslı, e, çok daha güzel, refah dolu bir e, sanki döneme giriyorsunuz bu hafta. Çok güzel sevgili balıklar. Evet. Ee, tabii burada e, şanslı bir zaman dilimi, ayrıca e, yıldız e, teması olduğu için her yerde dikkat çekecek bir auranız da olabilir. Hani bir ortama girdiğinizde, çünkü yıldız sizi aydınlatıyor, yıldız kartı o enerjiyi size yüklüyor yani. O yüzden girdiğiniz yerde de fiziksel olarak da e, dikkat çekeceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Refah, sağlık, şifa enerjileri vardır. Çok güzel. Ve aynı zamanda potansiyelinizi de doğru olarak, iyi olarak kullanabileceğiniz bir zaman dilimini temsil ediyor. Şifalanma var. Çok güzel. Artık bir şeylerin, kötü şeylerin bitişi. İkinci kartınız da bakın Ariel dokuzlusu. Ariel dokuzlusu da artık diyor, bakın burada da bir e, düşlerin gerçek olması e, durumu vardır arkadaşlar. E, finansal güvenliği temsil eder Ariel dokuzlusu. E, lüksü temsil eder. E, hayatınızda tek başınıza yapabildiğiniz şeyleri, hayatınızda tek başınıza durabildiğiniz zamanlarda çıkar. O yüzden sanki böyle e, burada Ariel dokuzlusuyla birlikte şanslar sizden yana, e, başarı sizden yana. Eğer işiniz yoksa bir iş fırsatı olabilir. Eğer işiniz varsa o işle alakalı güzel e, ilerleme durumları olabilir işinizde. Evet, başarı sizi bekliyor sanki, bakın. Burada da bir gökkuşağı var. Gökkuşağı da dilek demektir. O yüzden burada diyor ki dilekleriniz, düşleriniz gerçek oldu. Çok çalışmak büyük başarı getiriyor. Hayattaki güzelliklere duyulan aşk. Evet, hayattan sanki artık zevk alacağınız bir zaman dilimine giriyorsunuz. Çok güzel enerjiler çıktı gerçekten de. Evet, Mikael Kralı'yla birlikte, yani Kılıç Kralı diyebiliriz. Ee, burada sanki yeni kararlar alacaksınız bu hafta. Çünkü e, kılıç kartları her zaman bize kararları söyler, kararları temsil eder. Ee, burada Ee, yeni yön değişiklikleri, hayatınızda bir takım oluşumlar, değişimler, e, alınacak kararlar var sanki. Bu hafta karar haftası sizler için sanki arkadaşlar hayatınızda. Ee, burada ayrıca hayatınıza girebilecek birini de e, temsil edebilir. Böyle bir potansiyel de temsil edebilir. Tabii e, kılıç kartları olduğu için ikizler, terazi ya da kova burcunda prensipli, mantıklı, hırslı, biraz da hırsı da temsil ediyor çünkü karakterinde bu var, arketipinde bu var. E, ve saygın birini temsil ediyor. Yani böyle bir haya-, e, kişi hayatınıza aniden de girebilir. Evet, karar e, kartları demiştik. Vereceğiniz kararlar olabilir. Biraz sert kararlar da alabilirsiniz. Çünkü kılıç temaları biraz sertliği de bize işaret eder. Hani böyle e, kimsenin gözünün yaşına bakmayacağınız kararlar da alabilirsiniz. Belki bitişler olabilir. Belki yeni başlangıçlar olabilir hayatınızda sevgili balıklar. Evet, Ariel üçlüsüyle birlikte İş ve kariyerle alakalı şanslar, fırsatlar sizinle arkadaşlar. Yaptığınız işlerde gerçekten de başarılı olacağınız bir zaman dilimi. Adınızdan söz ettireceğiniz bir zaman dilimi. Ee, burada Ariel üçlüsüyle birlikte e, parasal olarak da e, çalıştığınız, çaba harcadığınız emeklerinin size parasal anlamda da çok güzel e, ve doğru bir şekilde gelebileceğini söyleyebiliyor arkadaşlar bu kartta Ariel üçlüsüyle birlikte. Diyor ki bakın, sevdiğiniz şeyleri yapın, kariyerinizde ve kariyerinizde veya sanatsal uğraşılarınızda büyük bir gelişme gösterebileceğiniz bir zaman dilimi diyor bakın. Yani işinizde sanki büyüyorsunuz arkadaşlar, gelişiyorsunuz. Başkalarıyla işbirliği içinde çalışmak. Burada bazı arkadaşlarım da hani bir proje içinde beraberce çalışabilir. Yani yaptığınız işlerle e, belki bir takım çalışması da olabilir bu. Belki kendi yaptığınız çalışmalar da olabilir ama ne olursa olsun gerçekten de başarıya giden yolda ilerlediğinizi söylüyor. Oo, bakın burada da biraz düşmanlıklar var sevgili balıklar. Ee, bu düşmanlık kartı sizin de bildiğiniz e, birini, yani belki ikiniz de birbirinizden çok hoşlanmıyorsunuzdur. Ee, düşmanlıklar kartı biraz e, ayağınızı kaydırmak isteyen, özellikle iş yerindeyse lütfen dikkat edin, kişileri, size zarar vermek isteyen kişileri temsil ediyor. Bu destede iki tane e, düşmanlıklar kartı var. Bir tanesi sinsice yaklaşan, yüzünüze gülen, belli etmeyendir. Ama bu kart kendini belli ederek açıkça meydan okuyan bir kişiliği temsil ediyor size karşı. O yüzden belki e, bu hafta e, size biraz sıkıntı yaşatabilir.
Biraz tartışmalar olabilir. Biraz çekişmeler olabilir. Biraz önce dediğim gibi eğer iş yerindeyse bu kişi. O yüzden bu düşmanlıklara sizin de bildiğiniz o kişiler, o kişi ya da kişiler varsa onlara lütfen bu hafta dikkat ediniz. Ve arkasından da düşünen adam çıktı bakın. Düşünen adam da bir dostu temsil eder. Evet. Burada hem düşman hem dost çıktı size. Demek ki dostunuzun yardımıyla bu düşmanı yeneceğinizi düşünüyorum ben. Yani silip süpüreceğinizi düşünüyorum. Çünkü düşünen adam hayatınızda ya var olan bir kadim dostu, bir arkadaşı temsil edebilir ya da hayatınıza yeni girebilecek birini de temsil edebilir. Ama şu bir gerçek ki size faydalı olan, iyi olan, bilge bir kişiliği temsil eder. Ya hayatınızda böyle bir biri vardır, ondan yardım isteyeceğiniz durumlar olabilir sevgili balıklar. Özellikle belki bu düşmanlıklarla alakalı. Ya da şu anda yeni girecek ya da bir danışman olarak hayatınıza girebilir. Bazıları için de belki bir danışman olarak girebilir, tanışırsınız ve bir ilişkiye de dönüştürme potansiyeli vardır bu durumun. Yani ikili ilişkilerde de şanslar, fırsatlar olabilir. Evet, şanslar, fırsatlar dedik. Bakın romantizm kapısı çıktı. Evet, romantizmin kapıları açılıyor gördüğünüz gibi. Burada bir kapı açılıyor ve içinde böyle su enerjileri, sanki artık o kafesini kırıp çıkmak, romantik bir ilişkiye hazır olmak. Bu tarz enerjiler var. Belki bu hafta e, yeni bir ilişki olabilir arkadaşlar. Burada da e, biliyorsunuz söylemiştim Mikael Kralı ile birlikte. Hava grubundan olabilir demiştim. Ee, birçok e, aşk teması çıktı. Burada da tanıştığınız kişiyle yeni bir beraberlik olabilir demiştim. Son kartımızda da romantizm kartı çıktı. Ruh ikizi, ikiz alev enerjilerini de içerebilir arkadaşlar. Hayatınızda kimse yoksa yeni biri girebilir. Ya da hayatınızda biri varsa eğer e, onunla alakalı artık daha ileriye, daha güzele doğru ilerlediğiniz, belki birlikte yaşamak olabilir, nişanlanmak olabilir, evlilik aşamaları olabilir. Evet, çok güzel enerjiler var. Burada romantizm kapısından sen yeter ki geç, her şey çok güzel olacak diyor bakın. Evet, yeni ilişkilere gebesiniz sanki. Evet, kartlarımızı değerlendirdik ve de eril dişillerden de bir mesaj alalım bakalım sevgili balıklar.
Eril'in kartını seçtim, dişilin de seçtim. Bakalım ne diyorlar. Tek istediğim şey sensin dedi Eril. Evet, güzel mesaj. Bir tek sizi istiyor. Dişiller de diyor ki sana gelmeyi çok düşündüm diyor. Evet. Dişiller gelmeyi istemiş ama gelememiş mi? Arada sıkıntılar mı var? Burada da eril tek düşün, tek istediğim sensin diyor. Bazı arkadaşlarım için biraz böyle engebeler, zorluklar olabilir arada ama e, sanırım e, birleşmeler de olacak. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için faydalı olmuştur ve bir ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, benim videolarımı izliyorsanız beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayınız. Aynı zamanda hemen haberdar olmak için zil sesini, zil butonunu lütfen aktive ediniz ki ben e, video gönderdikçe size de hemen bildirim gelsin. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.